Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Riyazu Salihin dersimizde yine yemek yemeyle alakalı farklı bir konu. Üç parmakla yemek yemekle alakalı konu. Üç parmakla yemek yemenin, parmakları yalayıp yemek kabını sıyırmanın, düşen lokmayı alıp yemenin, yemek kabını sıyırdıktan sonra silmenin sünnete uygun olduğu, yemek kabını sıyırmadan önce silmenin ise sünnete uymadığıyla alakalı hadis-i şeriflerimizi beraber okuyup hocalarımızın açıklamalarından istifade etmeye gayret edeceğiz. İlk hadis-i şerifimiz İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan, Allah onlardan razı olsun. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Biriniz yemek yediği zaman parmaklarını yalamadıkça silmesin. Bir sonraki hadis-i şerifimiz ise Ka'b İbni Malik radıyallahu anh'ten, Allah ondan razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üç parmağıyla yemek yediğini, yemekten sonra da parmaklarını yaladığını gördüm. Yine bir başka hadis-i şerifimiz Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'ten, Allah onlardan razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parmaklarını yalayıp tabağını silmeyi emrederek şöyle buyurdu. Yemeğinizin neresinde bereket bulunduğunu bilemezsiniz. Ve bir sonraki hadis-i şerifimiz, hepsini beraber açıklamasını yapacak hocalarımız. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan yine rivayet edildiğine göre, Allah onlardan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Herhangi birinizin lokması yere düştüğü zaman onu alıp bulaşan şeyi temizledikten sonra yesin. Lokmasını şeytana bırakmasın. Parmaklarını yalamadıkça da elini beze silmesin. Zira yemeğinin neresinde bereket bulunduğunu bilemez. Yine bir başka hadis-i şerifimiz konuyla alakalı Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. Şüphesiz şeytan sizden birinizin her yaptığı işte hazır olur. Hatta yemek yerken bile yanında bulunur. Birinizin lokması yere düştüğünde onu alsın. Üzerine yapışan şeyleri temizledikten sonra yesin. Onu şeytana bırakmasın. Yemeğini bitirince parmaklarını yalasın. Çünkü o yemeğin neresinde bereket bulunduğunu bilemez. Yine bir hadis-i şerifimizle beraber inşallah. Hepsini beraber açıklayacak hocalarımız. Hazreti Enes radıyallahu anh'ten, Allah ondan razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yemek yediği zaman üç parmağını da yalar ve şöyle buyururdu. Herhangi birinizin lokması yere düştüğü zaman onu alsın, üzerine yapışan şeyleri temizledikten sonra da yesin, onu şeytana bırakmasın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize tabağını sıyırmasını, bize tabağın sıyrılmasını emrederek, çünkü yemeğin neresinde bereket olduğunu bilemezsiniz derdi.
Açıklamalarda hocalarımız şöyle buyurmuşlar. Yukarıdaki 6 hadis-i şerifte birbirine yakın konular işlenmekte ve her birinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yemeklerden sonra parmaklarını yaladığı belirtilmektedir. Hadis-i şeriflerde ayrıca yemek tabağında artık bırakılmaması ve yemek kabının ekmekle iyice sıyrılması ele alınmaktadır. Yemekten sonra parmak niçin yalanacak? Tabak niçin sıyrılacaktır? 750 numaralı hadis-i şerifte görüldüğü üzere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diğer Araplar, hatta o günkü dünyada yaşayan insanlar gibi katı yemekleri çoğu zaman bir çatal şeklinde kullandığı baş parmağı, şehadet parmağı ve orta parmağıyla yerdi. Yani şu şekilde yerdi. Gerektiğinde çok lazım olursa, büyük olması gerekirse diğer parmaklarını da kullanırdı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz parmağın yalanmasına gerekçe olarak yemeğin bereketinin ve besin değeri olan gıdanın zayi edilmemesini göstermektedir. Cenab-ı Hakk'ın lütfu demek olan bereketin yemeğin neresinde bulunduğunun bilinmediğine göre yemek bulaşan parmakları yalamak, içinde yemek yenen tabağında sıyırmak gerekecektir. Çatal, bıçak ve kaşıkla yemek yemeye alışmış olan günümüzün insanına parmakları yalamak hoş görünmeyebilir. Meseleyi kaşığın ve çatalın kullanılmadığı bir devrin şartlarına göre düşünmek gerekir. Ayrıca parmakta veya tabakta kalan yağların veya benzeri gıdaların biraz önce iştahla yenen bir yemeğin parçaları olduğu dikkate alındığı zaman parmakları yalamak son derece tabii karşılanmalıdır. Her zaman yemekten sonra elleri bol su ve sabunla yıkama imkanı bulunmayabilir. Bu gibi durumlarda parmakları yalamak suretiyle hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü ettiği bereket elde edilmiş hem de parmaklardaki ve tabaktaki yiyecek kalıntıları kire dönüşmeden temizlenmiş olur. Abdest alırken ellerini ve parmaklarının arasını sofraya oturmadan önce de ellerini güzelce yıkayan bir Müslümanın eli lokantadaki çatal, bıçak ve kaşıktan daha temizdir. Kaldı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin devrinde dünyanın hiçbir yerinde çatal kaşık kullanılmıyordu. Herkes yemeğini elle yiyordu. Bugün şartlar değiştiği için hemen herkes yemeğini çatal ve kaşıkla yemektedir. Zaten hadis-i şerifler kimseyi parmakla yemeye mecbur etmemektedir. Dileyen dilediği gibi yemek yemekte serbesttir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu tavsiyesi parmaklarıyla yemek yemek durumunda olanlara yöneliktir. Yemekten sonra diş fırçası bulamadığı zaman sabunlu parmaklarını ağzına sokarak dişlerini temizlemekte sakınca görmeyenler, parmaklarıyla yemek yiyenler için söz konusu olan bu durumu yadırgamamalıdırlar.
749 numaralı hadis-i şerifte geçen parmağını yalamadıkça veya emmedikçe silmesi ifadesi yalamadıkça veya yalatmadıkça şeklinde de anlaşılmıştır. Veya yalatmadıkça ifadesini biz Beyhaki'nin anladığı gibi emmedikçe şeklinde anlamayı uygun bulduk. İmam Nevevi ise bunda bir sakınca görmeyen, eşi, çocuğu, hizmetkarı gibi bir yakınına, hatta bir koyuna yalatmak diye bile anlatmıştır. Yemekten önce ve sonra ellerin yıkanmasını tavsiye eden ve her zaman böyle davranan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin herhalde yeterli su bulunmadığı zamanlara veya ellerin kirlenmediği durumlara yahut daha başka özel hallere mahsus olmak üzere bir şey yenildikten sonra elleri temiz bir bezle silmeyi tavsiye ettiği de görülmektedir. 752 ve 753 numaralı hadis-i şeriflerde yere düşen lokmanın şeytana bırakılmaması, yani israf edilip atılmaması tavsiye edilmekte. Yemeğin bereketinin belki de o lokmada bulunabileceği hatırlatılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bereket kelimesinin rahmet ve selam kelimeleriyle birlikte kullanıldığı, ünlü dil bilgini Ferra'nın dediği gibi bereketin saadet olduğu, hatta mübarek sözünün de aynı anlama geldiği düşünülürse, bereketi önemseyen ve ne pahasına olursa olsun Cenab-ı Mevla'nın bu lütfunu kaybetmek istemeyen kimselerin yere düşen bir lokmayı alıp yemekte, parmakları yalamakta ve emmekte, yemek kabını sıyırmakta bir sakınca görmeyeceği muhakkaktır. Zira mümin ilahi hayır, ihsan, nimet, feyiz ve bolluk demek olan bereketin peşinden ayrılamaz. O her zaman mütevazi ve kibirden uzak yaşamalıdır. Bu konular sünneti koruma bahsinde 166 numaralı hadis-i şerifte, tevazu ve müminlere kol kanat germek bahsinde 609 numaralı hadis-i şerifte daha geniş bir şekilde açıklanmıştı. Bu konuyu araştıran kardeşlerimiz İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin Riyazu Salihin eserinde az önce bahsetmiş olduğumuz hadis-i şerifin açıklamasını okuyabilirler. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz dört konu saymış hocalarımız. Bir, parmaklarıyla yemek yiyenler, yemeğin bereketinin nerede olduğunun bilinmediği için yemekten sonra parmaklarını yalamalı, yalamadan önce bir bezle silmemelidirler. Yani o yemeğin artığı olan o işte elindeki yağı bile zayi etmemelidirler. Bunu öğrendik. İki, yine bereketi kaçırmamak düşüncesiyle <coughs> yemek tabağında çatal ve kaşıkta yemek artığı bırakmamalıdır. Biz böyle gençlerimize söyleriz ya, böyle bir lokma pirinç tanesi, bulgur tanesi dahi hem tabağınızda hem sofranızda hem işte sininizde neredeyse asla bırakmayın, onu yiyin. Maalesef bugünkü gençlerimiz bu konuda biraz gevşekler. İnşallah öğretiriz onlara. 3. Yere düşen bir lokma temizlendikten sonra da yenmeli veya kedi köpek gibi hayvanlara yedirilmelidir. Fakat atılmak suretiyle israf edilmemelidir. Bunu öğrendik. 4. Yukarıdaki hadis-i şerifler Bize mütevazi olmayı, kibirden uzak durmayı tavsiye ve telkin etmektedir. Bu hadis-i şeriflerden bunları öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlayabilmeyi, anladıklarımızı hayatımızda yaşayıp tatbik edebilmeyi ve öğrendiğimiz bu konuları bizden sonra gelecek nesillere uygun şartlarda anlatabilmeyi, örnek olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahi teâlel Fatiha ma'as salavat.